Sıla Yolu TR 2025 ama tersten.
<laughs> Evet. Türkiye'den Almanya'ya, Paderborn'a.
Aynen. Şimdi biz elektrikli bir araç aldık. Şöyle gösterelim. Bu aracın
İlk sürüşlerini Almanya'ya yapıyoruz.
bu arabanın farklı özellikleri var.
Mesela kamp modu var.
Evet.
Kamp modunda içerisinde yatakla bayağı içinde iki kişinin uyuyabileceği bir alanı var. Bu şekilde gitmeyi düşünüyoruz. Zaten normalde durmadan gitsen 24 saat süren bir yol olduğu için durarak 3 günde gitmeyi planlıyoruz.
Aynen, geze geze dura dura o şekilde ilerleyeceğiz.
Geze geze.
Şimdi şöyle arabayı da gösterelim size. Arabanın şu kısmına kamp malzemelerini koyduk. Arka kısımda da bagajda da bizim bavullarımız, çantalarımız var. Şu an karanlıktan pek görünmüyor ama burada işte yiyecek içecekler, sandalyeler, alt tarafta yatak, şişme, pompa vesaire var. Böyle bir alanı var aracın. Burayı biz sadece kamp malzemeleri için kullanmaya karar verdik. Şu an Edirne Tesla Supercharger istasyonundayız. Birazdan Kapıkule'ye doğru yolculuğumuza devam edeceğiz. Evet dostlar, şimdi yolculuğumuza devam ediyoruz. Bulgaristan'a giriş yaptık. Plovdiv şehrinde bir yarım saatlik bir şarj molası verdik. O kısmı çekemedik. Biraz yorgun olduğumuz için açıkçası. Şimdi Sofya'dayız. Bir AVM'nin otoparkındaki Tesla şarj istasyonuna geldik. Aslında araç bir sonraki şarj istasyonuna varabileceğimizi gösteriyor ama biz yine de riske atmamak adına buraya geldik. Yani biraz zaten yol üstü kalan bir yerdi. Şöyle göstereyim şarj prosesinde. Şöyle tutuyoruz. Takıyoruz ve doğrudan araç şarj olmaya başlayacak şimdi. Şu an yüzde kaç şarjımız var Asude?
52.
52 şarjımız var. Hemen bir 10 dakikada 80'e falan tamamlayıp devam ederiz diye düşünüyoruz. Evet Aslı'cığım, elektrikli araçla yolculuk nasıl buldun? Bir yorumunu alalım.
Ben daha sıkıntılı olacağını düşünüyordum açıkçası. Hani dur kalk dur kalk çok fazla sık sık durmamız gerekecek diye düşünüyordum. Yani daha doğrusu öyle şeyler duyduk hep. Yani tam dinlenmemiz gereken, bizim de bedenimizin de yorulduğu zamanlarda aslında durduk. Bence mantıklı oldu yani. Ve çok geniş, çok rahat. <laughs> Geniş geniş yaptık yani. Uyuduk bayağı. Şurada uyuduk.
Evet, onu çekemedik dostlar maalesef yorgunluktan dolayı. Ben yine buraya bir fotoğrafını koyarım. Fotoğrafını çekmiştim yatağımızın. Araba şöyle gösterelim.
9 oldu bile.
52'den 59 oldu bile hemen. Yani 80 olunca biz muhtemelen Devam ederiz. Aslında zaten burada durmamız da gerekmiyormuş dediğim gibi ama biz durduk yani.
Evet.
Artık bundan sonrasına bakacağız.
Garantiye almış olduk biraz.
Yolun bu kısmında biraz seri sürdüm aracı açıkçası, değil mi Aslı'cığım?
Evet.
Ama sakin sakin gitsek belki Belgrad'a kadar gidebiliriz Sofya'dan, bakacağız.
A few moments later.
Evet dostlar, Sofya'daki şarjdan sonra Sofya'nın içinde biraz trafiğe takıldık maalesef. Ardından asıl bomba trafiğe, üzülerek söylüyorum ki Bulgaristan-Sırbistan sınırında yakalandık.
Bayağı bir trafik.
Kaç saat Asude?
Ya saat kaç şu an?
Yaklaşık 2 saatten fazla, 2,5 saate yakın sürdü sınırı geçmemiz.
Evet. Aynen öyle.
Bayağı bizi geri attı yani bu durum. Şimdi normalde yani Belgrad'da falan olmayı planlıyorduk bu saatte neredeyse. Daha Sırbistan'a yeni girdik. Yani bunun çok elektrikli arabayla bir alakası yok bu yaşadığımız durumun aslında.
Bu elektrikli arabayla alakalı değil ki kapıda bekledik 2 saat.
Evet, kapıdaki sıkıntıyla alakalı yani bu kadar gecikmemiz oldu.
Kıyamet gibi insandı ya.
Evet. Gurbetçilerin gidiş geliş döneminde gidip gelmemek lazım arkadaşlar.
Evet.
Bunu anladık.
Ama neden onların gidiş geliş dönemi bir public holiday.
Okul tatili oluyor ya. O şekilde şimdi yolculuğumuza devam ediyoruz.
Ağzı açık gösterişiyle.
Aynen, Aslı Açık Göz kaptanımızın sürüşüyle. Sırbistan'da yollarda vinyet uygulamasına gerek yok. Gittiğiniz kadar gişede ödeme yapıyorsunuz. Bizim sisteme benzer bir sistem var burada. Bunu da belirtelim. İlk şarj noktamızdayız. Aleksinac şehrindeki Tesla Supercharger noktasındayız. Bu kaçıncı şarj oldu aslında?
Ve burada 4.
4 mü? Dördüncü şarj oldu. Daha yolun %33'ünü, üçte birini anca gitmişizdir. <laughs> Hadi yürü.
Burada bir tane Türk restoranı varmış. Gidip şimdi bir sıcacık bir mercimek çorbası gömeceğiz.
Aynen. Evet. Burası şurada Bosporus Otel. Zaten Türk olduğu bariz. Onun bahçesinde. Gel şuradan gösteriyor. Çıkış tabelası bile Türkçe.
Niye lan?
De Türk sahipleri Türk yani, anladın mı?
Ana.
Restoranın adı Türkçe.
Ama Türkiye'den çok uzaktayız.
Burası genel olarak işte Sıla yolunun bir durağı olduğu için, anladın mı?
Ha.
O maksatla birazdan.
Okey. Sıla yolu TR.
Evet. Evet dostlar, şimdi Sırbistan'daki ikinci ve son şarjımızda.
Şarjımızı.
Ve son şarjımızı da yaptık. Belgrad'daki şarja da ücret ödemedik. Güzeldi ve burayı ben beğendim. Baya böyle mağazalar falan var.
Evet, yani şarj ederken gayet de gezip dolaşabileceğiniz alanlar var.
Evet, outlet mağazaları bir de yani aklınızda bulunsun. Buralara yolunuz düşerse. LC Waikiki ve Koton da vardı bu arada. Şimdi Zagreb'e doğru devam ediyoruz. Asudeciğim istersen yolu göster. Hava iyice karardı. Bir sonraki şarj istasyonu yol üstünde. 2 saat 25 dakikalık bir yolumuz var oraya.
Zaten 2 saatte bir işte dediğin gibi dinlenmeye ihtiyacı hissediyorsundur yani sen şoför olarak ya ben.
Evet. Ya yok aslında çok hissetmiyorum. Yalan yok. Ben alışkınım ya 5 saat 6 saat bile sürmeye.
Doğru. Doğru.
Ama ne yapalım böyle, çünkü şu an mesela Zagreb'e kadar geldik neredeyse diyelim ki, veya işte Hırvatistan'a girmiş olacağız bir sonraki şarj istasyonunda.
Hı hı.
Yani çok komik bir para tuttu yani yakıt maliyeti.
Ona kadar tahmini ne? 1500 falan.
1300-1400 falan ya, 1500 bile yok be. Hadi 1500 diyelim ya. 1500 liraya, evet, 1500 liraya araba zaten ağır bir araba yani.
Yani fazla fazla diyelim 1500 diyelim.
Yakıtı fazla olacak bir araba eğer bu araba içten yanmalı bir araç olsa.
Yani benzinli bir araba düşün.
Yani şu an bir dakika bakıyorum bir kilometremize.
Kabaca. Evet.
1150 desen burada bir de yakıt daha pahalı. En az 4-5 bin lira tutardı en az. Buraya kadar gelmek.
Ha, bu senaryoda. Memnunuz yani şu anlık.
Aynen.
<laughs> Günaydın. Şu anda yattığımız yerden çıktık. Neredeyiz Yasin'cim? Sen bilgilendir bizi.
Zagreb'e doğru gidiyoruz.
Hırvatistan'a dün gece girdik. Çok uzun bir kapı kuyruğu vardı. İnanılmaz uzundu. Aslında planladığımız yerden çok daha gerideyiz şu anda yani maalesef bu kapı mevzusu yüzünden. Sonra arabamızı şarj edip hemen gittik uyuduk. Hemen. Yani normal şartlarda Zagreb'e kadar gidip de uyumayı düşünüyorduk aslında.
Evet. 2,5 kilometre falan mesafeye düşün. 2 veya 2,5 kilometre 4 saatte gittik.
Evet. <laughs> 4 saat sürdü kapıdan geçmemiz. Yani rezil olduk orada. İşte ben kullandım, Yasin uyudu, Yasin kullandı, ben uyudum o kapı sırasında en azından. En azından dinlendik. O anlamda bir sıkıntı yok ama yani çok geriye attı bizi maalesef.
Evet, biraz. Zaman daha önemli. Evet dostlar, şu anda Slovenya'dayız. Aracımızı bir kere daha şarj etmek için durduk. Asude Başkan bagaj ayarlamalarını yapıyor.
Evet, deodorant.
Deodorantını almış. Hırvatistan'daki Zagreb'deki şarjdan maalesef memnun kalmadık. Çünkü çok yavaştı. Burası da aslında çok hızlı değil. Yanımıza araç gelince şarj hızı 65'lere düştü kilowatt olarak ama idare ediyoruz şu anda. Hemen çıkacağız zaten. Yeterli şarj aldık. Bundan sonraki durak Avusturya olacak. Ondan sonra da Almanya'ya gideceğiz. Zaten orada şarjla ilgili herhangi bir problem, sıkıntı yok. Sıkıntılı değil.
Şarj anlamında bir tek sıkıntıyı Hırvatistan'da yaşadık diyebilir miyiz?
Diyebiliriz hız olarak, evet. Şimdi devam ediyoruz yolculuğumuza. Asudeciğim el salla. Böyle çıkaralım. Şöyle takalım. Ve direkt devam edebiliriz. Evet dostlar, şimdi Avusturya'ya giriş yaptık. Maalesef diyeceğim, burada da bir vinyet sistemi varmış. Benim bundan haberim yoktu. Bir günlük vinyet aldık. 9 euro ödedik. Bir günlük deyince şöyle de aklınıza gelmesin. O gün 23.59'da süresi doluyor. Hani 24 saatlik bir şey değil. O yüzden öyle bir sıkıntı olabilir. Onu da hesaba katmak lazım. Buradaki gişelerden kredi kartıyla almış bulunuyoruz. Şimdi Graz'a doğru devam edeceğiz. Şeyi de anlatayım. Buraya gelirken Bulgaristan'da 5 euro verdik bir haftalık vinyete. Zaten Sırbistan'da gişe uygulaması var. Hırvatistan'da da yaklaşık 20 euro civarı verdik herhalde yola. Slovenler'de maalesef bir günlük bir seçenek koymamışlar. Bir haftalık seçenek koymuş. Onlar da 16 euro verdik oraya da. Buraya da 9 verdik. Bayağı bir yol parası verdik yani. Avusturya'ya giriş yaptık. Sanki Almanya hissiyatı hemen geldi değil mi? Tabelaların renkleri falan değişti. Şimdi bir sonraki şarj istasyonumuza 144 kilometre kalmış durumda. %21 şarjla da oraya varacağız.
Yağmuru özlemiş miyiz?
Özlemişiz.
Ya sen sweatshirt bile giymişsin ya. Bu ne böyle?
Aynen. Üşüdüm, ne yapayım, 16 derece dışarısı.
Oğlum Ağustos ayındayız ya.
Altımda şort ve sandalet olsa da. Evet dostlar, şimdi Avusturya'daki ilk şarjımızı da yaptık az önce. %18'de falan girdik şarj istasyonuna. %75 civarı bir şarjla çıktık 17 dakikada. O arada lavabo ihtiyacı falan da giderdik. Neredeyse 250 kilometre falan bir menzil almış olduk 17 dakikada. Şimdi buradan sonraki şarj istasyonları gerçekten çok sık ve hızlı genel olarak. O yüzden bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Yani bayağı hızlı şekilde arabayı şarj etmiş olduk. Avusturya'ya girerken vinyet almıştık zaten 900 euroya. Bir de burada saçma bir uygulama var. Yolların bazı parçalarına, tünellerin bazı kısımlarına bu vinyet ücretinden daha fazla ücret ödüyorsunuz. Mesela biraz önce girdik bir tanesine 11 küsür euro ödedik. Burada da şimdi göreceğiz ne kadar ödediğimizi. Kartla ödeme yapabiliyorsunuz.
Yani vinyete ayrı para ödüyorsun. Ekstra yollara ayrı para ödüyorsun.
Yani bizim sistemden beteri de varmış.
<laughs>
Alo. Danke.
Ciao. Evet, 7 euro da buraya verdik. Oh. 2000 yet almışız. İyi ki şeyle uçakla da gelmedik hani, arabayla <laughs> ucuz. Ucuz da.
Yine de ucuz lan.
Ya tamam ucuz da yani biraz bunlar benim beklediğim harcamalar değil de bir de dönerken de yapacağız bunlar işin şeyi. 198 kilometre var. Varış noktamı şöyle kartı çekeyim de. Dur, o zaman CCV'si göründü.
<laughs> Arkasını görmeyenler için arkası özel hizmet.
198 kilometre 2 saat. Hadi bakalım devam ediyoruz yağmurlu yollardan.
Yağmuru özlemişiz, doğru mudur?
Doğrudur hocam.
Vallahi özlemişiz.
Evet dostlar, Almanya'daki ikinci şarjımız.
Yes.
Nürnberg yakınlarında bir yerdeyiz. Hava da iyice kararmaya başladı. Köy gibi bir yer burası açıkçası.
Köy gibi değil, bayağı köy burası. Şu anda tezek kokuyor.
Doğru. Tezek kokuyor ama 16 tane yan yana supercharger var, bak görüyorsun.
<laughs> Bu nasıl bir köy?
Şöyle bir detay vereyim. Arabamızın gerçekten bayağı tozlu ve kirliydi yani üstü. Almanya'da ve Avusturya'da yediğimiz yağmur. Buralarda artık böyle toz, pislik, toprak olmadığı için yani şu an araba paspas parlıyor. Hiçbir şey yapmadan. Ön kaput bile yani neredeyse kusursuz. Çok enteresan. Gerçekten. 15 dakikada 200 kilometre menzilimizi aldık. Devam ediyoruz.
Çok şükür son şarjdayız. Son duraktayız. İhtiyaç molamız verildi.
Evet. 12. şarjımızı da yapmış bulunuyoruz arkadaşlar. Çıkarıyorum. Ya hak bismillah. Vatana millete hayırlı olsun.
Tam şeyi dolmuş muydu?
83 falandı ya. Tamam.
Arabanın uygulaması en optimal şarj doldurma zamanlarını bizim için hesaplıyor. Bir dahaki şarj istasyonuna kadar ne kadar kullanacaksak o kadar doldurtuyor aslında bize.
İhtiyacımız kadar.
İhtiyacımız kadar dolduruyoruz. Böylece en optimal kısa zamanda varacağımız yere varıp gitmeyi hedefliyor. Uygulama bunu bizim için hesaplıyor. Hadi devam.
Evet. Devam ki. Paderborn yolcusu kalmasın.
Uykun açıldı mı?
İşte. Fena değil.
Tamam.
Almanya'daki adresimize Paderborn şehrine gelmiş bulunuyoruz. Şu anda saat kaç? 1'i 10 geçiyor burası saatiyle. 2413 kilometre yol yapmışız. 18 kahve harcamışız ortalama 100 kilometrede. Şöyle de söyleyeyim, yani yolun büyük kısmında bayağı kaptıraraktan Avusturya'dan sonra yani yolun neredeyse yarısında hiç böyle hız falan şey yapmadan çatır çutur geldik yani 150, 140, 130, 160, 200 yeri geldi denemek için.
Evet. Doğru. Doğru.
Bence o nedenle bu ortalama bayağı iyi diye düşünüyorum yani. Ayrıca burada tabii şey de vardır muhtemelen, kamp modunda arabanın içine yaptığımız tüketim de buna dahildir.
Doğru. Muhtemelen öyledir.
O yüzden bu şekilde bir tüketim oldu. Bence başarılı. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?